Merhaba, üç T Topla Tasarla Tanıt Projesi'nin güzide öğrencileri ve öğretmenleri. Öğrenci toplantısını gerçekleştiriyoruz.
Bu oyun için öncelikle kameranız açık olması gerekiyor ve sabit olması gerekiyor. Size söylediğim nesneler herkesin evinde bulunabilecek nesneler. O yüzden söylediğim nesneleri duyar duymaz koşup getiriyorsunuz. İlk başta kim getirirse o kazanıyor. Tabii ki kazandığımız bir şey yok. Sadece bu bir oyun. Ve nesneyi getirdikten sonra Zoom'un el kaldırma işaretine basarak getirdiğiniz nesneyi kameraya doğrultmanız gerekiyor. Öğretmenlerimiz de oynayabilir eğer isterlerse.
<laughs> Olabilir.
Anlaşılmadık bir şey var mı?
Benim yok zaten.
Yok hocam.
Oynuyorduk biz beden dersinde.
Tamam, tamam. Süper. Biraz hareketleneceğiz. Çok güzel olacak eminim ki. Ben çok keyif alıyorum sizi izlerken.
<laughs> Çok eğlenceli oldu.
O zaman ilk nesnemize herkes hazır mı? Söylüyorum.
Evet.
Evet. Evet.
Herkes hazır olsun. Koşacaksınız ama sakın düşüp kalkmayın. Yani dikkatli olun. Tamam mı? Söylüyorum.
Tamam.
üç, iki, bir. Mandal.
Telden uçuşan kuşlar gibi olduk.
<laughs> Evet.
Bir anda yok oldu.
El kaldırma işareti.
Ben buldum, ben buldum. Ben de buldum.
Ben buldum. Evet, kim gördü? Kim, hangi öğretmenim gördü ilk başta? Ben Betül gibi gördüm ama evet, ben de Betül.
Vallahi ben Betül diye gördüm ya. Ben Betül gördüm.
Betül, tebrik ediyorum. Hemen şuraya not alacağım. Birinci nesnenin galibi Betül.
Ben de buldum.
Yani çocuklar, bir ödülümüz yok. Kupamız, madalyamız falan yok. Sadece eğleniyoruz.
Bir sertifika hazırlayabiliriz ama ya.
Teşekkür ederim.
Sertifika gönderebiliriz.
Evet. Evet evet olabilir. Peki ellerimizi indirelim.
Tamam. Çok yürek çektim.
İkinci nesnemizi ellerinizi indirdiğiniz zaman geçeceğiz.
Balkona git al.
Tamamdır. Söylüyorum. Herkes hazır mı?
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Televizyon kumandası.
Ben şurup gördüm ben.
Ee, Leyla mı?
Getirdim.
Leyla gibi gördüm ben.
Evet hocam.
Evet. Leyla, hangi okuldasın? Harika, herkes getirdi.
Atatürk Ortaokulu.
Süper. Tebrik ediyorum Leyla. Herhalde yakınındaymış sen en başta getirdiğine göre.
Evet, yakınımdaydı.
Evet. Tamam. Ellerimizi indirelim.
Uh, yorucuydu.
Diğer nesnemize geçelim. Yorulduysanız söyleyin, ara veririz. Ya da devam da edebiliriz.
Hayır. Ama ben yerden yerde.
Elleri indirmediler ama hala hocam.
Evet, indirelim elleri. Daha sonra diğer nesneye geçelim. Tamam. Hazır mısınız?
Yes.
Evet hocam. Evet hocam. Evet.
üç, iki, bir. Havlu. Havlu getirin bakalım.
Bahar, Bahar.
Bahar. Bahar mı?
Bahar.
Bahar Kürk, Kürkçü.
Sadece dönüp arkasından aldı.
<laughs> Bahar, ilk sen getirdin. Tebrik ediyorum. Hangi okula gidiyorsun?
Türkçe hocam.
Kürkçü Abdülkadir, Perşembe. Süper. Elle in.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam, siz de bu arada indirin elinizi. Evet.
Öğretmenim ben tam aldım, havlu yanımdaydı. El kaldırmayı unutmuşum.
İşte böyle bazen aksilikler olabiliyor. üç, iki, bir.
Bazen öyle olabiliyor, evet.
Diş macunu. Kim?
Ali Ali.
Ben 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 ben
Muhammed Ali Atayurt.
Evet.
Ali, tebrik ediyorum. Sondan bir önceki e, nesnemizi ilk sen getirdin. Atayurt Ortaokulu'nda. Şimdiye kadar bütün okullardan bir birinci çıktım. üç Ocak, Atatürk, Kürkçü Abdülkadir ve Atayurt. Ve son nesnemiz için bakalım hangi okul birinci olacak?
Parmakları da indirelim bu arada.
Evet, indirelim ellerimizi, indirelim. Hazır mısınız?
Nedir? Çok merak ettim.
Bu sefer çok zorlanmayacağınız bir nesne söyleyeceğim. üç, iki, bir. Çorap.
Ya.
Ha, bu eller niye kalkıyor hemen?
Hoppa.
Buldum.
Hayır, Ayşe Topçu.
Bahar dedi göründü. Öyle mi?
Ayşe. Siz getirmeden el kaldırdınız ama Ayşe gösterdi ve el kaldırdı.
İlk ben getirdim.
Ayşe, tebrik ederim. Hangi okuldasın?
Efendim. Atatürk Ortaokulu.
Atayurt.
Evet.
Hmm, Atayurt iki oldu, diğer okullar bir oldu. Evet çocuklar, bu etkinliğimiz de bu kadardı. İlk beş arkadaşımız Betül, Leyla, Bahar, Ali ve Ayşe. Tebrik ediyorum hep, hepinizi.
Eşyaları geri götürelim mi?
Teşekkür ederim.
Evet, şöyle bir atabilirsiniz sağınıza solunuza, engellemesin sizi. Daha sonra kaldırırsınız çocuklar.